Toprak yatırımcısı Havva Satılmış ile Karma Dosya'yı.
Tamam. Afyon Şehir Stüdyolarından herkese merhabalar. Değerli takipçiler, ben Havva Satılmış. Günlerden yirmi yedi Mart Perşembe. Efendim, Karma Dosya programında sizlerleyiz. Konuğumuz Gassal, aynı zamanda yazar ve şair Nuriye Kocausta yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Nuriye Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hem gassalsınız, son zamanlarda oldukça dikkat çekici bir meslek. Hem yazarlık, şairlik hepsi var. Hem üç çocuk annesisiniz aynı zamanda. Ben e, gündemin en çok dikkat çeken mesleğiyle başlamak istiyorum. Gassallık. Ama bunun öncesinde sizi kısaca sizin ağzınızdan dinlersek daha güzel olur.
Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. İsmim Nuriye Kocausta. Evliyim, üç çocuk annesiyim. Yaşamayı, araştırmayı, üretmeyi, aktif insan olmayı kendime kendime rol tayin ettim diyeyim ben size, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Ağzınıza sağlık. Önce gassallıktan bahsedebilir miyiz? Gassallık nedir?
Gassallık öncelikle bir meslek dalı değil, bir hizmettir. Gassallık kişinin ölmesiyle birlikte teneşir dediğimiz sehpa şeklindeki bir aparatta yıkanıp kefenlenmesi, ölüme ilk hazırlık deyip e, kapatalım bu konuyu, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gassal olmaya ne zaman veya hangi olay akabinde karar verdiniz? Ben aslında kaç yaşındaydınız gassal olduğunuzda onu da merak ediyorum.
Gassal olduğumda yaklaşık kırk yaşında falandım.
Hı hı.
Bir gün eşimin anneannesi saat akşam sekiz saatlerinde falan vefat etti.
Hı hı.
Onun cenazesini köye götürmüştük. Dediler ki aile büyüklerimiz hani sabahleyin yıkanmasın, geceden yıkayalım, sabahleyin misafirlerimiz bir hayli fazla gelecek demişlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Köyde de üç tane cenaze yıkayan gassal ablalarımız varmış. Bizim yengemiz iki tanesine gidiyor. Diyor ki gece on ikiden sonra biz cenaze yıkayamayız, eşlerimiz izin vermez.
Hı hı.
Sonra üçüncü teyzemize gittiğimiz zaman teyze diyor ki yaşlı, elden ayaktan düşmüş.
Hı hı.
Tamam ben yıkarım ama yanıma bir tane yardımcı verin, bu işten anlayan.
Hı hı.
Sonra yengem de demiş ki yok bizde öyle birisi.
Hı hı.
Sonra yengem eve geldi. Dedi ki böyle böyle anlattı. Dedim ki yenge ben yıkarım.
Dedi ki sen biliyor musun? Dedim bilmiyorum yengeciğim ama dedim çok YouTube izledim. YouTube'dan canlı yayınları izledim.
Hı hı.
Görsellerini izledim. Çok okudum. Az çok bir fikrim var dedim.
Hı hı.
Ama görmekle yaşamak çok ayrı bir şeymiş. Bunu da o gün anladım.
Hı hı.
Teyze de demiş ki tamam demiş. İlk gasılhaneye girdiğimde cidden ürktüm. Gece bir de gasılhaneye giriyorsunuz. Buz gibi bir ortam.
Hı hı.
Soğuk.
Hı hı.
Yani ölümle yüzleşiyorsunuz. İlk defa bir ceset görüyorsunuz, bir ölü görüyorsunuz. Ona dokunmak, o soğuk bedenini hissetmek gerçekten de çok değişik bir duygu. Korktum mu? Korktum.
İster istemez orada ben olsaydım diye bir düşünce alıyor değil mi?
A, tabii ki korktum mu? Korktum. Ama teyze bana dedi ki, yavrum hiç korkma. Hiç korkma, ben buradayım. Sana a, bu hizmeti güzelce bugün hem anlataraktan hem de yıkayarak öğreteceğim.
Hı hı.
Sen merak etme dedi.
Hı hı.
Teyzenin o telkinleriyle o gün hayatımın ilk deneyimini, ilk korkusuyla, korkumla yüzleşmeyi öğrendim aslında.
Hı hı.
Aslında korkulacak hiçbir şey olmadığını o gün gördüm. Ondan sonra oradan çıktım, eve geldiğimizde eşime dedim ki ben gassal olmak istiyorum.
Hı hı.
Tamam dedi ama gassallığı nasıl olacağını da bilmiyordum.
Hı hı.
Müracaat ettim Halk Eğitim Merkezi'ne. O arada pandemi girdi.
Hı hı.
Bütün kurslar iptal oldu. Kurslar iptal olunca benim iki yıl beklemek zorunda kaldı. Ama ben sürekli araştırma safhasındayım. Şöyle mi olur, böyle mi olur, kefenlenmez olur, nasıl yıkanılır? Sürekli gördüm ama yaşadım.
Hı hı.
Ama sürekli de öğrenmek için de açım yani.
Hı hı.
İlk deneyimim de böyle oldu aslında.
Ee, biliyorsunuz ki Gassal dizisi çok fazla izlendi. Ben de izleyenlerden bir tanesiyim bu arada. on bölümdü ilk sezonunda. Ee, siz diziyi nasıl buldunuz? Dizide metotlar doğru muydu aslında, e, yıkama esnasındaki metotlar? Aynı zamanda diziyi de nasıl buldunuz onu da merak ediyorum.
Tabii T V'de.
Yararlı bir dizi mi oldu bu arada?
Tabii T V'deki Gassal dizisinin bir bölümünü izledim. Samimiyetimle söylüyorum.
Hı hı.
Çok beğendim.
Hı hı.
Gerçekten de çok beğendim. Ahmet Kural ve ekibine, e, Tabii T V'ye cidden çok teşekkür ederim. Ahmet Kural kardeşimiz gerçekten de cenazeyi İslami ölçülere göre yıkadı, kefenledi.
Hı hı.
Birazcık komedi tarzında, birazcık acı yönünden anlatmaya çalıştı. Ben diziyi gerçekten de çok beğenerek izledim. Aslında bizim burada anlaşılıyor ki insanların gerçeklerle yüzleşmesi için böyle bir dizi bize lazımmış.
Hı hı.
Ailecek aslında oturup izleyebileceğimiz, Ahlaki değerlere uygun, tam bir aile dizisi aslında. Hem izliyorsunuz, hem öğreniyorsunuz. Öğrenirken düşünüyorsunuz. Dünyanın fani olduğunu, ahiretin baki olduğunu anlıyorsunuz o arada.
Hı hı.
Ben çok beğendim.
Hayatınızda unutamadığınız bir cenaze var mı?
Aslında hayatımda unutamadığım pek çok cenaze var. Ama şöyle bir olgu da var. Biz halk eğitim kursuna giderken Allah ömürler versin, Arzu hocamız vardı, öğretmenimiz. Bize derdi, her gün böyle ders başlamadan ilk bu konuya girerdi.
Hı hı.
Arkadaşlar, bizler, bizlerse burada cenaze yıkamayı öğretiyoruz.
Hı hı.
Kefenlemeyi öğretiyoruz. İlk gün sonra sizler de e, gasilhanede gerçek ölülerle yüz yüze geleceksiniz.
Hı hı.
Kimi zaman bir trafik kazası, kimi zaman yangın, kimi zaman göçük, kimi zaman sel.
Hı hı.
Yani bir uzvu kopmuş olabilir, herhangi bir şey olabilir. Ama sizden parçalanmış olabilir dedi, demişti.
Parçalanmış bir ceset olabilir.
Ama sizden ricam, gasilhaneden şu kapısından çıktıktan sonra lütfen her şeyi unutun. Hiç kimseye hiçbir şey anlatmayın demişti. Çünkü nasıl mahrem, evet, nasıl ki bir insana bir sır verirsiniz de onun güvendiğiniz insan o sırrınızı saklayacağını bilirsiniz ya, aslında her ölümde bir sırdır.
Mahremdir orası aslında, değil mi? Hı hı. Hı hı.
Her ölümde bir sırdır. Zaten cenaze yakınları ağlamaktan, inlemekten, yani üzüntüler, bitap düşmüşler. Şimdi ben onlara iyi de söylesem yanlış anlayacaklar, kötü de söylesem yanlış anlayacaklar. Sadece başın sağ olsun, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun deyip evimize gidiyoruz.
Hı hı.
Ve evimize gittiğimiz zaman ne eşlerimize ne de çocuklarımızla gasilhanede yaşadığımız, gördüğümüz olumlu olumsuz hiçbir olayı anlatmıyoruz.
Hı hı.
Aslında doğrusu da budur. Çünkü son e, şeyinde gördükleriniz bırakın size kalsın.
Hı hı.
Yani anlattığımız zaman doğru olmuyor. Mesela aa gözü açık gitti. Aa bir uzvu yoktu. Ama şimdi ben size ilk defa siz gördüğünüz için ben size anlatsam siz bir uzun süre bir bunun etkisinden e, kurtulamazsınız.
Mutlaka.
Ha biz her zaman gördüğümüz için bizim için yani doğal değil ama biz sizler gibi öyle ah bak diye bakmıyoruz olaya. Dini boyutundan bakıyoruz. Öyle söyleyeyim. Anlatabildim mi bilmiyorum.
Yani e, aslında eğer kötü durumdaysa da cenaze, onu aileye belli etmemek için de elinizden geleni yapıyorsunuz bir bakıma, değil mi?
Aynen. Ama bir anekdot düşebilirim. Bir anım var.
Hı hı.
Ha, gasilhane ile ilgili değil ama bu cenaze yıkama olayı ile ilgili. Ben geçen sene Mareşal'de Fevzi Çakmak Mahallesi'nde muhtar adayıydım.
Hı hı.
Şimdi kapıda bekliyoruz seçmenleri. Gelene hoş geldin, hayırlı olsun diyorlar.
Hı hı.
Allah razı olsun diyoruz. Sonra bir bey geldi.
Ve kulağıma doğru eğilmeye başladı. Ben birazcık bir şöyle kendim çektim.
Hı hı.
Dedi ki Nuriye Hanım, biz senden razıyız. Rabbim de sizden razı olsun. Annemi öyle güzel yıkamışsınız ki dedi. Eşim eve geldi günlerce sizin ne kadar annemi kibar, naif, incitmeden ağır ağır yıkadığını, severek yıkadığınızı anlattı.
İncitmeden.
Ya Nuriye Hanım dedi, ben sizi tanımıyorum ama dedi, oyun da senin, her şeyim senin, senin de dedi bir işin düştüğünde ne olur yani beni ara bul dedi. Ben senden o kadar çok memnun kaldım ki dedi. Bak daha ilk defa sizi burada görüyorum ben dedi. Ama eşim dedi bir ay boyunca sizin nasıl yıkadığınızı anlattı evde dedi.
Ne kadar gurur verici değil mi bunu duymak?
Evet yani o anda inanılmazsınız seçim falan hiç de, öyle bir problem olmadı. O beni duygulandırdı. Arkama döndüm ağladım. Çok güzel bir duyguydu işte. O duygu güzel bir duygu.
Hı hı.
Takdir edilmek de güzel.
Gassallık kursları da arttı biliyorsunuz ki dizinin ardından aslında.
Evet. Aslında çok da iyi oldu. Çünkü insanlar bilinçsiz. Ee, anneden, babadan, dededen, nineden gördükleri İslam'ı kurallara uygun olmayan cenaze yıkanıyormuş aslında.
Hı hı.
Bizler de bilmiyorduk.
Hı hı.
Bizler de öyle zannediyorduk. Ama değilmiş. Yani bir İslami ölçüleri var. Farz-ı kifayedir zaten e, cenazenin yıkanması. Bunları var ya ölçülerine, İslam ölçülerine göre yıkanması, kefenlenmesi çok önemli. Gerçekten okunacak dualar çok önemli.
Hı hı.
Nasıl ki bir canlıya, örneğin bir canlıya nasıl ki e, ihtimam gösteriyorsanız, ölüye de aynı ihtimam ve saygıyı göstermek zorundayız.
Hı hı.
Saygılı davranacağız. Tamam, o ölmüş olabilir, ruh bedenden çıkmış olabilir.
Hı hı.
Sadece farz edelim ki burada teneşir olsun, burada sadece ceset kalmış olabilir. Ama olmaz. Ona yaşarkenden daha fazla saygı duymak zorundayız. Onu incitmeden, kırmadan, kibar kibar, ağır ağır yıkamamız lazım. Ne sıcak ne soğuk.
Derecesi var mı onun?
Normal bir derece. Yani elimizle, elimize dökerekten onu, yani normal bir insanın yıkandığı gibi ne sıcak ne soğuk olacak zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Derece o.
Gassallıktan yeterince bahsettik. Yine zaman zaman aklıma gelir, başka konuların arasında bölebilirim. O, o konuda da şimdiden izninizi istemiş olayım.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Ee, çok yönlü bir kişilik Nuriye Hanım. Aynı zamanda yazar ve şair, Yazarlar Derneği, Yazarlar Şairler Derneği e, yönetimindesiniz aynı zamanda da değil mi?
Evet, evet. Yönetim kurulu.
Yönetiminde üyesi kendisi. İki farklı kitabı var. Rabbime Yakarış ve Yaşanmışlıklar Dünden İzler diye Nuriye Koca Usta'nın kitapları. Yaşanmışlıklar Dünden İzler bir şiir kitabı. İçeriğinde gördüğünüz gibi oldukça e, geniş. Rabbime Yakarış da e, metinlerden oluşan dua, dua kitabı.
Dua. Dua. Dua kitabı.
Yazmaya nasıl başladınız? Ya- Yani size ilham olan neydi? Gassal olduktan sonra mı yazmaya başladınız? Aslında e, onu sormak istiyorum.
Hayır efendim, yazmaya aslında ortaokul sıralarında başladım. Ortaokul sıralarında edebiyatı zaten çok seviyordum.
Hı hı.
Öğretmenimiz yazılı yaptığı zaman bir metin verirdi. Bu metinden de beş soru sorardı. Dörtü e, metinden yapılırdı.
Hı hı.
Sonuncu sorumuz da atasözü olurdu. Ben şimdi bu atasözünü açıklamaya başladığım zaman vermiş olduğu kağıt biterdi.
Hı hı.
Tekrar bir kağıt isterdim. Üçüncü kağıdı istemeye öğretmenden utanırdım. Yani bir atasözünü açıklaya açıklaya yaza yaza bitiremiyordum. Sonra bunu akrostiş şiiri e, tabii çok yazmayı zaten çok severim.
Ne güzel. Kompozisyon ödevleri en sevdiğiniz ödevlerdi o zaman.
Yazmak olmazsa olmazım yani. Sürekli yazıyorum. Yolda yürürken, otururken, otobüste yolculuk yaparken, bir yerde beklerken, hastanede.
Köşe yazdınız mı hiç, köşe yazısı?
Köşe yazısı çok teklif geldi. Ben siyaseti çok sevdiğim için oradan <laughs> birazcık kendimi şöyle kenara atıyorum. Siyaset çok seviyorum. Siyasi yazmayı çok seviyorum. Ama yani köşe yazısında da normal bir şeylerden bahsetmek de istemiyorum yani.
Hı hı.
Öyle, o yüzden köşe yazarlığı şu an için şöyle kenarda dursun diyorum.
Hı hı.
Ondan sonra lise dönemim oldu. Lisede de çok yazmaya başladım. Lise bittikten sonra o gün o zamanın gazetesi Sabah, Sabah'tır, Hürriyet'tir, Güneş'tir.
Hı hı.
Bu gazetelere şiirler, yayınlar göndermeye başladım. Hatta o zaman seksen yedi doksan arasında falan Güneş Gazetesi'nden ödüller de almıştım.
Hı hı.
Şiirlerimden dolayı ta yani çocuğukenden başladım.
Hı hı.
Tabii ben bunu ötülemek zorunda kaldım. Evlendim, çocuklarım oldu arka arkaya, küçüklerde.
Hı hı.
Sonra tekrar yazmaya başladım.
Hı hı.
Ama zaten İslam'a merakım, İslam'ı araştırma merakım, bir de dua, Allah'a olan aşkım derken dua yazmaya başladım.
Allah'a olan aşkınız.
Farkında olmadan sürekli dua yazıyordum.
Hı hı.
Sonra bir gün dedim ki ben bu duaları birleştirip bir kitap haline getirmem lazım. Şimdi elimizde olan Rabbime Yakarış kitabının yüzde ellisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Eshab-ı Kiram'ın, Ehl-i Beyt'in, padişahların, dört halifenin duası içeriyor yarısında.
Hı hı. Hı hı.
Yarısında da benim kalpten dilime, dilimden kaleme, kalemden kitaba dönüşmüş hali onlar. Ben duayı çok seviyorum zaten.
Ne güzel özetlediniz.
Dua etmeyi de seviyorum, dua yazmayı da seviyorum. Yani olumsuz bir şey gördüğüm zaman veya olumlu bir şey gördüğüm zaman dilimden, kendiliğinden dua dökülüyor zaten.
Dökülüyor.
Hani şu an bana yolda ne dualar okudunuz dersen hiç bilmiyorum. Ama gördüm bir şeyler okudum.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Şimdi bu kitabımız beş yüz adet basılmıştı. Çok az kitap kaldı zaten. on yirmi tane falan. Ee, Çok sevildi. Çünkü bu dua kitabım Türkçe. Arapça hiçbir kelime yok. Abdestli, abdestsiz, özel günlerde okunabilecek bir çantanızda rahatlıkla taşıyabileceğiniz bir kitap tarzında.
Hı hı.
Bir de ben bu kitabımın gelirinden, o satılmış olan kitabın gelirinden hiçbir lira almadım. Bu kitabımın gelirini sosyal sorumluluk projesi olarak şey ettim. LÖSEV'e, Kızılay'a, Diyanet Vakfı'na bağışladım.
Bunlar ilk baskılar değil mi?
İlk baskı. Ondan sonra aradan yıllar geçti. Şiir yazmaya başladım. Zaten yazıyordum da şiir yazmaya başladım.
Hı
Ama istedim ki ben şu an elli beş yaşındayım. Şu elli beş yıllık hayatımda yaşamış olduğum olumlu olumsuz her şeyi dedim ki şiire dökeyim.
hı. Hı. elli beş yaşında olduğunuza da kimse inanmayacak bu arada.
Emin misiniz?
Hı hı.
Ha, o elli beş yıllık hayatımın belli periyotlarında yaşamış olduğum olumlu olumsuz her şeyi şiire dönmüş hali orası. Yani eğer beni öğrenmek isteyen kişiler Yaşanmışlıklar Dünlerin İzler kitabımın şiirlerini okuduğu zaman nasıl bir hayat yaşadığımı, neler yaşadığımı daha rahat öğrenebilirler.
Yazma yeteneğinizi ilk olarak ortaokulda keşfettiniz.
Ortaokulda kendim keşfettim. Kendim keşfettim. İsterdim ki o zaman da öğretmenlerim beni bir beni yönlendirselerdi. Yani birazcık bana teşvik etselerdi, takdir etselerdi. Yani elimden tutsalardı belki daha iyi yerlere gelebilirdim. Öyle düşünüyorum. Ki Afyonkarahisar Ticaret Meslek Lisesi mezunuyum.
Mezuniyetiniz ne Nuriye Hanım? Onu da merak ettim. Hı hı.
Aslında mesleğim muhasebe. Çok yönlü bir kişilik olduğum için araştırmayı, bir şeyler öğrenmeyi çok seviyorum.
Ya
Ya öğrenmem lazım. Her şeyi yani merak ettim.
salının mutlaka pazartesiden farklı olması lazım değil mi?
Evet, her günün birbirinden farklı olacak. Ya monotonluğu sevmiyorum, maratonluğu seviyorum. Aktif bir insanım. Kendi yaşıtlarım gibi düşünemiyorum. Kendi yaşıtlarım gibi yaşayamıyorum hayata. Aktif yaşamak istiyorum. İnsanlığa nasıl bir hizmet sunmalıyım ki, nasıl bir fayda sağlamalıyım diye sürekli düşünürüm. Sürekli düşünürüm. Rabbim de öyle şeyler çıkarıyor ki yani ben bile hayrette kalıyorum. Rabbim yani ne oluyor diyorum kendi kendime. Yani Rabbim çıkarıyor karşıma.
Günah işletmek için
Ha aynen. <laughs>
iki bin yirmi ikide ve peşinden üç yıl sonra iki bin yirmi beş yılının kadın anası seçildiniz.
Evet. Evet.
Ben de aslında e, bunu incelediğimde, bu haberi incelediğimde size ulaşmıştım.
Evet.
E, size önce sosyal medya hesabı üzerinden ulaştım.
Evet.
Ardından numaranızı oradan istedim.
Evet.
Ulaştım. Siz de hiç kırmadınız.
Evet.
E, Derhal dediniz, ne zaman isterseniz ben müsaitim dediniz, beni de kırmadınız.
Aynen. Evet.
Ben aslında bu haber üzerine sizi çağırmıştım ama pek çok şeyden bahsettik. E, Kadın Anası iki kez Afyon'un Kadın Anası seçildiniz. Bu konudaki duygu ve düşünceleriniz neler? Ayrıca bugün iki tane ay yıldızımız var masamızda.
Evet.
Bir tanesi benim düzenli olarak masamda duran ay yıldız. Diğeri ise Nuriye Koca Usta'nın almış olduğu ödül, yılın Kadın Ana ödülü. Bugün iki tane e, ay yıldızımız var masada.
Evet.
Neler söylersiniz?
Yani öncelikle kadın ananın ne olduğunun açılımı yapalım isterseniz.
Lütfen.
Afyonkarahisar'da çalışkan, becerikli, hanım hanımcık, güzel hizmetler yapan, hayırda yaşa- yarışan kadınların hepsine de kadın ana ismi verilir. Aslında bu kadın ana ismi Konya'da Alaaddin Keykubat'ın Moğollar tarafından öldürülme, öldürülmesinden sonra Melek Peyker, Naime Gevher, Asiye Sultan'ın kızlarının
Hı hı.
aile dostu olan Ömer Ağa ile birlikte Konya'dan Afyon'a, Karahisar'a göç etmesiyle başlar aslında. Bu kızlarımız Afyonkarahisar'a geldiklerinde bakarlar ki Afyonkarahisar'ın suyu kirli ve pistir ve su sıkıntısı vardır.
Hı hı.
Bunlar da araştırmaya girerler. Kışlacık yakınlarında konaklama yaparlar.
Hı hı.
Bakarlar ki orada temiz ve kaynaklı su var. Onu kanallarla Afyonkarahisar, şu an kadın ana suyu tabir ettiğimiz yere kadar getirirler.
Hı hı.
Ve bu hizmetlerinden dolayı Naime, Gev Naime Gevher'e, Melek Peyker'e, Asiye Sultan'a Kadın Analar ismi verilmiştir. iki bin yirmi iki yılına gelince aslında bu projeyi Afyonkarahisar Yazarlar ve Şairler Derneği olarak bu projeyi yapan aslında bendim.
Hı hı.
Gitmiş, giden valimiz, Vali Gökmen Çiçek bana vermişti. Bana dedi ki, ya Nuriye Hanım sen de dedi aslında dedi çok böyle hizmetleri seven bir insansınız. Siz niye kendinizi bu ödüle layık görmüyorsunuz dedi. Dedim ki hocam, müdür, şey valim siz bana hani Afyonkarahisar'da yaşayan veya vefat etmiş kadınları e, geçmişini öğrenip bana bir e, getirir misiniz diye söylemiştiniz de, ya Nuriye Hanım kendiniz de yazın lütfen, siz de şu Afyonkarahisar'a çok güzel hizmetler ettiniz. Ben size araştırdım, biliyorum dedi. Bu vesileyle e, giden valimiz Vali Gökmen Çiçek Beyefendi'nin e, prensipleriyle bu ödüle layık görüldüm.
Prensipleriyle ne güzel. Hı hı.
E, kendisini de Rabbim yolunu açık etsin. iki bin yirmi beş yılına gelince Afyonkarahisar yine Yazarlar ve Şairler Derneği'nin komisyonu yine beni seçti. Çünkü ben e, veren el olmayı çok seviyorum. Alan el olmayı Rabbim bana nasip etmesin.
Amin. Hiçbir
Veren el olmanın lezzeti, inanın olsun Havva Hanım hiçbir şeyde yok.
Veren el olmak çok güzel bir duygu. Rabbim hepimizi veren el olmayı nasip etsin inşallah. Yani o yüzden de bu ödüle layık görüldüm. İnşallah bu ödülün de arkasını getiririm. Daha nice ödüller almayı da istiyorum aslında.
İnşallah. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Son olarak.
Ee, Gassallık hakkında bir şey, bir şeyler söylemek istiyorum aslında.
Hı hı. Lütfen.
Benim buradan Afyonkarahisar vatandaşlarına değil de Türkiye'deki tüm insanlara, erkek veya bayan olsun, lütfen hepiniz de yani gassallık hizmetini alın lütfen.
Hı hı.
Çünkü ailenizde, akrabanızda, eşinizde, dostunuzda vefat eden birini gördüğünüz zaman ilk önce kendinizi yıkayın. Hem bu hizmeti öğrenmiş olursunuz.
Hı hı.
Oldu ya, gördük. on bir ilin yok oluşunu da gördük.
Hı hı.
Gassal aranmışını da gördük. Yangın olabilir, deprem olabilir, sel olabilir, her şey olabilir yani ani bir afet ya, tabii ani bir afet yaşıyor.
Ölüm hayatın bir gerçeği. Ölüm girmeyecek ev yok.
Ölüm bir gerçek. Bunu böyle aklımıza koyalım. Ölüm gerçek, dünya fani, ahiret baki. Bugün mesela bir olayla karşılaştık sabahleyin uyandığımızda. Bursa Uludağ'da bir otel yanmış.
Hı hı.
Dün akşam Kadir Gecesi'ydi. Bugün benim çok aslında duygusal bir günüm.
Hı hı.
Ee, dün akşam Kadir Gecesi'ydi. Kadir Gecesi'ni geçirdik. Baba ve oğul vefat etti bugün. O yangında anne şu an bilinci kapalı. Dün ona deseydik ki babayla anneye e, oğlunu oturtturup karşımıza siz yarın veya bu gece rahmetli olacaksınız deseydik kimseler inanmazdı. İşte ölüm ani geliyor. Hazırlıksız geliyor. Biz de diyorum ki biz hazırlıklı olalım. Ölüm geldiğinde hazırlıklı olalım. Ölümümüzü nasıl yıkayacağımızı, nasıl kefenleyeceğimizi, nasıl defnedeceğimizi, neler yapacağımızı, İslami kural, kuralları, eğitimleri alarak, kurslara giderek yani bu işleri pekiştirmek ve öğrenmek zorundayız.
Hı hı.
Mecburiyetindeyiz daha doğrusu. Herkes. Yani bir tek kendim değil. Yani ben istiyorum ki şu Afyonkarahisar'da o kadar çok gassal olsun ki. Yani bir cenaze olduğu zaman kim yıkayacak sorusu olmasın.
Hı hı.
Gassal aramamıza gerek kalmasın.
Resmi gassal kaç tane Afyon'da biliyor musun?
Çok. Çok. Sürekli zaten belli periyotlarla Halk Eğitim Merkezi, Diyanet, belli periyotlarla cenaze hizmetleri kursu açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ha isteyen kişi gidebiliyor. Korkularıyla yüzleşmek isteyenler gidebiliyor. Merakı olanlar gidebiliyor. Gasılhaneyi merak edenler gidiyor. Acaba nasıl yıkanıyor, nasıl kefenleniyor merakı olanlar gitmek istiyor. Ama bence her insan gitmeli. Ha, istiyoruz ki e, Aslında Afyon'da şöyle bir kanayan yara da var. Son olarak bunu da söylemek istiyorum.
Lütfen.
Afyonkarahisar'ımızda aslında pek çok cami var.
Hı hı.
Her camide aslında gasılhane var.
Hı.
Ama kaç tanesi kullanılıyor? En son
Çoğu kullanılmıyor mu?
en son hangi camide bir şöyle bir araştırmaya girersiniz Havva Hanım, siz de görürsünüz.
Hı.
Herhangi bir camiye girin. En son bu camide en son cenaze ne zaman yıkandı diye bir soru sorun lütfen.
Neden öyle?
Aslında şöyle bir şey olsa devletimiz her camiye gönüllü, bakın gönüllü diyorum, Allah rızası için hiçbir maddi beklentisi olmadan birer gönüllü tayin etseler her camimize aslında çok güzel bir e, olay olur yani.
Hı hı.
Gerçekten de çok güzel olur. Afyon'umuzda çok güzel camilerimiz var. Çok büyük, küçük veya camilerimiz var.
Evet.
Ama hiçbirinde şu an gasılhanesinde yılda ya bir ya iki, en fazla üç kere cenaze yıkanıyor. Yani fazla yıkanmıyor. Çünkü bizim Afyonkarahisar'da cenazelerimiz Paşa Camii'de yıkanıp asri mezarlık yakın olduğu için direkt oraya defnediliyor.
Hı hı.
Ama şunu da unutmamalıyız ki Afyonkarahisar'da tek bir mezarlık yok. Bayraktepe mezarlığı da var.
Hı hı.
İki mezarlığa sahip bir iliz yani.
Hı hı.
Ben de diyorum ki hani hangi tarafa Asriye veya Bayraktepe'ye gömülecekse cenazemiz, hani ona yakın bir camide yıkansa,
Hı hı. Hı hı. Ona yakın bir camide olsun. Bedeni örselenmesin diye.
evet yani hem bir de şöyle mesela örnek veriyorum, e, cenazeye katılım sağlayacak insanlar gerek yok yani. Otobüs beklemek, inmek, binmek, kendi aracı olmayabilir, engelli olabilir, çocuğu olabilir, yaşlısı olabilir. Yani bu kadar külfete de gerek yok diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bu benim kendi fikrim.
Evet, son vazifesi, cenazeye son vazifesi ama onu gerçekleştirirken de çileye dönüşmesinde bir manası yok.
Aynen.
Ölüm zaten bir gerçek.
Takdirde devletimizin. Öyle. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yayından önce çok heyecanlı olduğunu söylemişti Nuriye Hanım. Ben de yayın başlayınca akıp gidecek, hiç merak etmeyin demiştim. Kendisi de zaten çok konuşkan, çok sevecen birisi. Ee, dediğim gibi de oldu. Yayın çok aktı gitti. Benim için de çok keyifli bir yayın oldu. Çok teşekkür ederim.
Asıl ben size teşekkür ederim.
Kırmadınız da.
Yayından önce beni rahatlattığınız için. Gerçekten de buraya geldiğimde ilk kapıdan girdiğimde heyecanlıydım.
Evet, ben o heyecan direkt sesinizin titremesinden aldım. Daha stüdyoya girmeden heyecanlıydınız.
Ama şurada konuşmaya başlayınca birazcık rahatladım. Her şey için çok teşekkür ederim.
Ne güzel, ne mutlu sizi rahatlattıysak.
Elinize, emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Ağzınıza sağlık sizin de.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Efendim, Nuriye Kocausta Karma Dosya'nın yayın konuğuydu. Gassal, yazar, şair, çok yönlü kişilik Nuriye Kocausta'yı tekrar misafir etmek isteriz biz de başka yayınlarımızda. Efendim, yayının sonuna geldik. Hoşça kalın.
Toprak yatırımcısının katkılarıyla Havva Satılmış ile Karma Dosya.
Stüdyolarından herkese merhabalar değerli takipçiler. Ben Havva Satılmış. Gündem yoğun.
Çünkü Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur.
İlk olarak bir mizah dergisi okumakla başladım.
Canlı yayınlarımızda paylaşacağız. Terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla dokuz kişi polis tarafından gözaltına alındı. Mutlaka izlenmeli. Ben biraz izlemiş olabilirim. Kaçak göçek. Sayın Erbakan'la sık sık temas halindesiniz değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde yüzde yirmi beş, Türkiye genelinde ise yüzde yirmi.
Türkiye'de ise yüzde